Evet, selamlar. Bugün proje yönetimi konusunu ele alacağız. Bir proje nasıl tanımlanır, planlanır, uygulanır, izlenir ve kontrol edilir ve tamamlanır? Bu konuları, yani bu proje yönetim süreçlerini ve bu bunlarla ilgili fonksiyonları tek tek ele alacağız ve uygulama örnekleriyle pekiştirerek ilerleyeceğiz. Proje yönetimine başlarken proje yönetiminin ön şartının etik olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Etik konusu aslında hayatın pek çok alanında da ön şart olarak yer alıyor. Etiğin neden önemli olduğunu kısaca anlatalım. Projede ekip üyelerinde ve proje yöneticisinde gereken enerjiyi sağlayabilmek için, motivasyonu sağlayabilmek için, entegrasyonu ve koordinasyonu ve hızlı bir iletişimi sağlayabilmek için etik seviyesinin yüksek olmasına dikkat ediyoruz. Bu kadar değerli bir konuyu kısaca özetlemek gerekirse şöyle diyebiliriz. Etik aslında bir yaşam stili, yaşam tarzı. Etiğin boyutları var. Aslında etik öz itibariyle insanın iyi olan şeyleri yapması. Fakat burada boyutları var. Etiğin boyutları var. Bu boyutları tek tek ele alırsak iyi şeyler yapmak, kime iyi şeyler yapmak sorusunun ilk cevabı öncelikle insanın kendisine iyi şeyler yapması gerektiğini bulacaksınız. Yani öncelikle insan zihinsel ve fiziksel sağlığı için iyi şeyler yapmalı. Nedir bunlar? Çok kısaca ele alırsak üç tane temel şey var. Sizler de izliyorsunuz aslında, fiziksel sağlığı ele aldığımızı düşünelim mesela. Fiziksel sağlığınız için sevgili arkadaşlar üç tane konu var. Birincisi e, iyi uyumanız. İkincisi iyi beslenmeniz. Üçüncüsü de egzersiz yapmanız. Yani günde en azından bir yirmi dakika açık havada yürüyüş yapmanız, belki haftada birkaç gün ağırlık kaldırmanız şeklinde. Bunları günlük rutin olarak hayatımıza soktuğumuzda etiğin birinci boyutunu önemli ölçüde kavramış oluyoruz. Tabii burada zihinsel sağlığı da koruyacak bir şeyler yapmak, yani hobiler geliştirmek, zihninizi rahatlatacak aktiviteler yapmak önemli. Eğer bu dediklerimi yaparsak etiğin birinci boyutu, yani kişinin kendisini sağlam, düz, yüksek moralde motivasyonda tutmasını sağlayacak boyutunu sağlamış oluyoruz. Dört boyut var demiştik. Etiğin ikinci boyutu kişinin yakın çevresini ve ailesini içeriyor. Yani arkadaşlar ve aile. Bunlarla sevgiye, saygıya, paylaşıma dayalı ilişkiler kurmak, huzur ve mutluluk içinde yaşamak ve buna vakit ayırmak etiğin ikinci boyutu. Yani anne babanızı ziyaret etmek, akrabalarınızı ziyaret etmek, uzun süredir görüşmediğiniz arkadaşları aramak, bunlarla saygı, sevgi ve paylaşım içinde olacak ilişkiler geliştirmek ve buna her gün ve her hafta planlı ve programlı bir şekilde vakit ayırmak etiğin ikinci boyutunu oluşturuyor. Etiğin üçüncü boyutu kişinin işini ve sosyal çevresini içeriyor. İşten kastımız toplum için ürettiğimiz bir hizmet veya ürünü Muhabbetle, sevgiyle üretmek ve bunun karşılığında rızkımızı almak, yani para kazanmak diye özetleyebiliriz. Bunu ne kadar muhabbetle ve severek yaparsak, ne kadar kendimizi, ruhumuzu bu işimize verirsek ve topluma hizmet etmek için çalışırsak, etiğin üçüncü boyutunda önemli katkılar sağlamış oluruz. Burada sosyal çevrede, sosyal gruplar da önem kazanıyor. Değişik sosyal gruplarda etkinlikler yapmak, uygarlığımızın gelişimi için katkıda bulunmak önemli bir aşama. Dolayısıyla üçüncü boyut işimizin, yani işimizin sanat boyutunda, sanat seviyesinde keyifle, huzurla ve güvenle yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz ve yapıyoruz. Etiğin dördüncü boyutu çevremizi içeriyor. Çevremizden kastım yaşadığınız ev, oturduğunuz mahalle, semt, şehir, ülke ve en geniş anlamda aslında dünyanın, doğanın, atmosferin kendisi. Belki de evren, belki de sonsuzluk diyebiliriz. Çevreye yaptığımız işlerde çevreye zarar vermemeye, hatta tam tersine çevreye katkı koymaya çabalamamız etiğin dördüncü boyutu. Yani sokakta dolaşan hayvanların da diğer canlıların da yaşamaya hakkı var. Diğer insanların da bizim gibi yaşamaya ve gelişmeye hakkı var. Dolayısıyla biz yaşarken ve gelişirken bunları da gözeterek, hatta diğer canlılara ve insanlara da yardım ederek, çevremizi de geliştirerek ilerleyeceğiz. Kısacası hayvanlara zarar vermeden, bitkilere zarar vermeden, doğaya, tabiata zarar vermeden, tam tersine ağaç dikerek, enerji tasarrufu yaparak, diğer insanlara yardım ederek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu dört boyut proje yönetiminde etiği tanımlıyor. Etik aslında Aristo etiği sonsuza kadar değişik boyutlarda tanımlanabilir. Değişik boyutları var. Fakat burada değindiğimiz dört boyut hemen bizim görebildiğimiz günlük hayatımıza değinen boyutlar. Bunların herhangi birisinde bir sorun olursa, örneğin ailenizde bir sorun oldu. Anne babanızla küstünüz veya teyzenizle küstünüz veya bir arkadaşınızla küstünüz diyelim. Bir e, küslük yaşıyorsunuz. Bu diğer boyutları da etkiliyor. Yani işinizi etkiliyor, çevrenizi etkiliyor ve sizin zihinsel ve fiziksel sağlığınızı etkiliyor. Zihinsel ve fiziksel sağlığınızdaki bir problem de ailenizi etkiliyor, işinizi etkiliyor ve çevreyi etkiliyor. Çevredeki bir problem ki bugünlerde yaşıyoruz, küresel salgın, hem sizin ailenizi etkiliyor, hem kendi kişisel sağlığınızı etkiliyor, hem de işinizi etkiliyor. Yani bu dört boyut birbirleriyle Bileşik Kaplar Kanunu gibi bağlı ve iletişim içinde.
Herhangi birisinde bir olumsuzluk diğerlerini de etkilemekte. Dolayısıyla buradan şunu özetleyebiliriz. Ailesiyle yeteri kadar ilgilenmeyen aslında işini sabote ediyor. İşini hakkıyla, gönlünü vererek yapmayan aslında kendi fiziksel, ruhsal sağlığını sabote ediyor. Kendi sağlığına dikkat etmeyen ülkesini sabote ediyor şeklinde bakabiliriz. Dolayısıyla bu dördünü dengeli yaşamak proje yönetiminde istediğimiz, talep ettiğimiz enerji seviyesine ulaşmak için, moral motivasyon seviyesine ulaşmak için çok önemli.